Ne zaman bir şeylerden rahatsız olduğumu dile getirsem suçlu ben oluyorum. Sorunlu ben oluyorum, takıntılı ben oluyorum. Ama kimse bir an olsun kendi davranışlarına bakmıyor. O an odaklandıkları tek bir şey var, verdiğim tepkiler. Ve suçlu her zamanki gibi benim. Siz hiç haksız olmaz mısınız? Hiç yanılma payınız olmaz mı sizin? Ve şunu hiç aklınıza getirmez misiniz mesela? Ya bu insan bana değer veriyor da benim bir davranışımı düzeltmemi istiyor. Şayet ben onun umurunda olmasaydım bana böyle bir şey söylemezdi mesela. Demek ki ben onun için hala bir önem taşıyorum ki düzeltmem gereken bir şeylerin alarmını veriyor. Evet, herkesin kendini haklı zannettiği bir dönemde yaşıyoruz. Herkes bir taraflara kulağını tıkamış. Ben haklıyım, ben haklıyım, ben haklıyım. Birileri bize bir şey mi söylüyor? Bunun hiçbir önemi yok. Ben haklıyım her zaman. Ve kendi yarattığı sorunların mağdurunu oynayan insanlarla çevriliyiz. Bu bir gerçek. Ve ne acıdır ki, ne gerçektir ki bu bizi üzen insanlar bizim gönlümüzü almak için bir an olsun hiçbir zaman çabalamazlar. Ve tek bir günah keçisi vardır onların gözünde, o da bizizdir. Ve biz akıllanmaz bir deliyiz. Onları sadece kendi köşemizde her zaman affederiz. Bu hep böyle olmuştur.